Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle arkadaşlar çok güzel bir konuyu duyuracağım arkadaşlar. 31 abone olduk. Evet, görüyorsunuz 31, bildiğin 31 uğursuz rakam ama boş verin arkadaşlar. Artık böyle olacak. Bunu neden küçülttüm ben? Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar, bunların hepsini çok çok seviyorum. Şu Slour Gaming arkadaşımız arkadaşlar, gel 1v1 atalım demiş. Skype'ın bu videonun altına koyarım. Konuşuruz. Oradan hallederiz. Arkadaşlar bu arada şimdi Minecraft çekeceğim. Ondan önce demem lazım ki Game of King'e abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. En iyi arkadaşlarımdan biri Eren. Onda 16 videosu var ve 16 abonesi var. Nasıl bir rakamsa ikisi de 16. Xbox 360 duyuru. Mesela o videosuna bakalım. Xbox 360 duyuru. Xbox 360 duyuru.
Merhaba arkadaşlar. Bu bir kısa ve duyuru videosu olacak. Gördüğünüz
Arkadaşlar Eren
gibi. Şöyle bir izler, hangisi olduğunu bilmiyorum. İşte. Yani kısacası Injust Guys.
Arkadaşlar görüyorsunuz, ben oynamıştım herhalde. Arkadaşlar tamam, bu kadar yeter. Ben de videoyu da alacağım. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Bay bay.